Herkese merhabalar. Bugün sizlere Peugeot 308'in testinden sesleniyorum. 308'i daha önceden iki farklı versiyonu ile test ettik. O testlere şu an vereceğimiz bağlantıdan veya bu videonun açıklama kısmından ulaşabileceksiniz. Peki bugün test ettiğim 308'in onlardan farkı ne? Peugeot markası bugüne kadar genellikle, yani bugüne kadar karşımıza çıkardığı modellerinde otomatikleştirilmiş şanzımanlara yer verdi ve bu şanzımanlar açıkçası çok da bir konforlu sürüş size sunamıyordu. Konforlu sürüş sunamamasının yanı sıra performanslı kullanımda da çok da fazla eli güçlü değildi. İşte Peugeot artık ürün gamına yeni nesil bir daha farklı, daha konforlu olabilen ve performanslı kullanıma daha fazla katkı sunabilen bir şanzıman kullanmaya başladı. EAT6 adını verdiği bir şanzıman ve bu şanzımanı hatırlayacaksınız, biz daha önceden 1.2 litrelik turbo motorlu versiyonunda denemiştik. Şimdi biz bugün bu şanzımanı burada 1.6 litrelik dizel motorlu versiyonunda deneyeceğiz. 6 ileri bir oranla geldi bu şanzıman. Sarsıntı seviyesinden başlarsak eğer sıfıra düşmüş durumda, muazzam, bu anlamda hiçbir sorun yok. Yani sürüş konforu gerçekten ama gerçekten eski nesillerle karşılaştırdığında çok ama çok etkileyici bir düzeyde artık yeni nesil 308'de. 1.6 litrelik dizel motorlu versiyonu şu anda test aracımında bir ekstra olarak sport modu var. Bu modu aldığınız zaman yapay bir sesle, dizel motorun sesiyle neredeyse hani bu yapay sesinde katkısının olmasından dolayı hiçbir şekilde muhatap olmuyorsunuz. Peugeot burada 308'de yeni şanzıman kullanmasının yanı sıra burada 1.6 litrelik dizel motorda da bir takım değişikliklere gitmiş. 120 beygirlik güç var ve tork değeri de 300 Nm. Hemen şu dikkatimi çekti. Şu an manuel modu aldım. İşte 3000'lerin altında bana alt vitese geçme opsiyonu sunuyor. Hani tamam, dizel bir motor, ne kadar performans bekliyorsun, manuel modundan niye bu kadar isteklisiniz diyenleriniz olabilir ama biraz daha bu anlamda iyi örnekleri olmasından dolayı bu anlamda da biraz daha hani elinin güçlü olmasını bu şanzımanın beklerdim. Ama bu anlamda hani performanslı kullanıma çok da fazla geçmediğiniz durumlarda çok da bir sorun yok. Karakteristik olarak direkt olarak insanın aklına şu geliyor. Buradaki bu güç verisinden Peugeot 308'in de çok güzel bir performans verisi de alabilmiş. Yani 0-100 değerine baktığımız zaman 9.5 saniye gibi bir dizel motor ve otomatik şanzımanlı dizel motor için çok ama çok güzel bir veri bu. Ve bu veri 1.2 tek işte turbo ve otomatik şanzımanlı versiyonu da çok yakın bu performans verisi ve ara hızlanmalarda Ki karakteristik de birbirine çok yakın. Ama şunu yani rahatlıkla söyleyebiliyorum. 1.2 litrelik işte otomatik şanzımanlı kombinasyonuna göre buradaki performans hissi kesinlikle biraz daha düşük. Yani burada o dizel motorların o klasik bilindik o biraz daha hantal karakteristiği kesinlikle var. Özellikle ilk kalkış sırasında değil ama ara hızlanmalarda hani o dizellerin tipik karakteristik özelliklerini bu motor size burada gösterebiliyor. Fakat buradaki o 300 Nm torkun avantajını kesinlikle hissediyorsunuz ki çok çok aşağılardan itibaren bu tork geliyor. Takriben işte 1700'lerden 1500-1700'ler civarında tork elimin altında ve performanslı kullanıma geçmediğim zaman da hani bu düşük tork sayesinde de otomobili fazla zorlanmadan kolaylıkla alt devirlerden itibaren ilerletebilmemiz mümkün olabiliyor. Tabi motor dizel olunca ekonominin de burada neler yaptığını bilmek önemli bizler için. Burada çok açıkçası hani lansman sürecindeyiz, detaylıca kullanma şansım olmadı. Ama şu anki kullanımda da hem ekonomik hem de performanslı bir ortalama tutturdum, yakaladım ve buna baktığımız zaman karma test tüketimi 5.9 litre. Hani baktığımız zaman birçok rakiple kıyasladığımız zaman bu tüketim bence oldukça başarılı. Hem tüketimin hem de performansın iyi olmasının önemli sebeplerinden birisi burada 308'de modelin düşük olan kütlesi, ağırlığı. Evet, Peugeot gerçekten bu noktayı çok iyi çözümledi, ağırlık konusunu. Burada düşük olan ağırlık sayesinde hem daha ekonomik hem de hani birçok rakibe göre daha performanslı bir sürüş alınabiliyor benzer karakteristiki bir motor ile. Fakat malum ülkemiz şartlarında artık dizel motorlardan da işte çok yüksek olan benzin fiyatlarından dolayı hani performansla bekler olduk. Ve bu anlamda 1.2 litrelik otomatik şanzımanlı versiyonuna kıyaslandığında aradaki performans farkı hissedilir düzeyde var. Özellikle o hani benzinli motorun karakteristiği, o performans sırasındaki esnekliği daha baskın. Hani ben biraz daha kullanmadan önce açıkçası yakın bir karakter bekliyordum ama hani o performans hissi, performans farkı biraz daha fazla baskın. Yani bu anlamda önceliğiniz performanssa ve aradaki yaklaşık olarak 10.000 liralık fiyat farkını da gözeterek bence 1.2 ve otomatik şanzımanlı versiyonunda çok ama çok mantıklı ki hani orada tüketim verileri de bunun çok üzerinde değildi. Manuel moda aldığınız zaman şanzımanı buradaki direksiyondaki kulakçıklarla değişim tabii ki çok daha güzel oluyor. Ve vites üzerinden de değişimleri yapabiliyorsunuz. 6 ileri bir oran var. Ancak bilmeniz gereken önemli noktalardan birisi şu: manuel modda olsanız dahi devir kesiciye girmiyor ve takriben 4500'lerde artık üst vitese geçiş yapıyor. Buradaki sport butonunu ekstra olarak aldığınız zaman yapay bir ses, göstergeden tork ve beygir dağılımlarını görüyorsunuz ve gösterge tablosunun rengi değişiyor, işte kırmızıya dönüyor. Ancak bu yapay ses hani yapay <laughs> olduğunun belli ediyor.
Bahsettiğim gibi 308'i daha önceden çok daha detaylıca kullandık ve o detaylı testlerde 308 ile ilgili bu testte görmediğiniz birçok noktaya ulaşabileceksiniz. Onun için o testlere şu anda vereceğimiz bağlantıdan veya bu videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
Test taleplerinizi ekranda gördüğünüz Twitter hesaplarımıza ilgili markayı ekleyerek gönderebilirsiniz. Yeni testler için bu videoyu paylaşmayı ve de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.